Sevgili izleyiciler, Çobanla Baş başaya hoş geldiniz.
Yok yok enik abi korkma.
Gördüğünüz gibi köpeğimiz de geldi. Burası Manyas. Of of of, süper.
Gel oğlum.
Burada yolun kenarından geçerken çok güzel bir manzaraya rastladık. Bakınız koyunları görüyorsunuz. Şöyle arkada koyunları görüyorsunuz. Çoban da burada.
Bir iki resim çekiyor.
Yani böyle güzel bir manzarayı kaçırmayalım dedik. Gerçekten doğanın içinde herkesin imreneceği bir şey. Manzara. Sevgili izleyiciler, Çobanla Baş başaya hoş geldiniz.
Yok yok enik abi korkma.
Gördüğünüz gibi köpeğimiz de geldi. Burası Manyas. Of of of, süper.
Gel oğlum.
Burada yolun kenarından geçerken çok güzel bir manzaraya rastladık. Bakınız koyunları görüyorsunuz. Şöyle arkada koyunları görüyorsunuz. Çoban da burada.
Bir iki resim çekiyor.
Yani böyle güzel bir manzarayı kaçırmayalım dedik. Gerçekten doğanın içinde herkesin imreneceği bir şey. Manzara.
Gidelim sen bana.
Sonbahardayız.
Vallahi
Baharın en haşmetli. Bugün
gözler.
pazartesi 30 Kasım. 30 Kasım, bakınız yapraklar dökülüyor.
Çok güzel, çok.
Evet, manzarayı görüyoruz bakınız. Etrafı tamamen ormanla çevrili. Güneye cephe çok önemli. Güneye cephe bir arazideyiz. Koyun yapıyor.
Besicilik böyle yapılır.
Güneş de doğmuş. Koyunlar çok güzel bir şekilde yayılıyor. Ve gerçekten bu arazinin sahibi bu çoban. Koyunların sahibi ne kadar mutlu bir çoban. Şu anda bizim yanımıza doğru geliyor. Onunla röportaj yapacağız. Bakınız işte.
Dağını bilmem de şurada yatıyor biri. Ha, dağ altında.
Evet işte köpeğimiz de bu.
Güzel güzel.
Evet.
Oğlum oğlum.
Misafirlerimiz de bunlar. Misafirlerimize gösteriyoruz. Onlar da koyun yapacaklar. Şöyle dönelim. Koyunları arkamıza alalım abi. Tamam mı? Heh, şöyle röportaj yapıyoruz abi. Sizi tanıyalım.
Ali Öz.
Çobanla baş başa ya hoş geldiniz. Çobanla baş başayı biliyorsun değil mi abi?
Teşekkür ederim.
Ha, bu o program işte bu.
Evet abi, evet.
Sizi tanıyalım.
Teşekkür ederim. Ali Öztürk ben. Kayseri'den.
Ali abi sen ne yapacaksın burada? Ne arıyorsun abi? Ne işin var burada?
Şu gördüğümüzün aynısını yapacağız abi.
Ne görüyorsun abi burada?
Koyunu abisi.
Ha.
Ondan sonra böyle bir arazi.
Ha.
Allah nasip ederse inşallah bakacağız.
Bakacaksın.
Kadir abi senin yardımlarından bulacağız. Yoksa biz buraları bilmiyoruz.
Evet. Öyle mi? Bu adam kim? Bu adam çıkmıyor kameraya.
O arkadaş perde arkasında işin.
Ha. Perde arkasında. Ha.
Kendisi ziraat mühendisi olur.
Ha ha.
Yer, arazi uygunluğuna bakacak o.
Ha ha.
İşte öyle. Senin yanına geldik artık bakacağız.
Sen de böyle mi yapmak istiyorsun?
Kesinlikle aynı.
Yani herkesin
İsteğimiz bu. Yapay mera. Yapay mera. İçine de atacağız Allah nasip ederse 200-300 koyun.
Hı hı.
Tabii yanında da mera olacak işte doğal yaylım alanları.
İçine bir saya yapacağız. Planımız o.
Evet. Adamla röportaj yap bak.
Tamam.
Sunuculuğu sen yap Ali abi. Gel.
Gerçek yok abi, ben sunuculuk da yapamam da.
Öyle mi? Sor sor.
Gerçek sürünün sahibi bu arkadaşından konuşabilirsiniz şimdi.
Bu. Öyle mi?
Tabii.
Sen konuş abi. Benim yerime ben kameramanım bak. Tamam mı? İstersen bununla konuş abi gel. Gel.
Kamerayı ben tutayım, sen konuş.
Yok gel abi gel.
<laughs>
Gel. Bununla konuş istersen.
Çok güzelmiş ama köpek ha.
Tamam mı? Git abi git yanına abi korkma bir şey yapmaz.
Çok güzelmiş. Yok be, bir şey yapacağımdan değil de.
Allah Allah.
Alışık değiliz abi bize.
Konuş abi bak çoban geliyor. Konuş ya çobanla.
Selamünaleyküm.
Heh.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Heh. Ya.
Davetsiz misafiriz ama kusura bakmayasın. Şu manzarayı görünce durduk.
Vallahi.
Şu manzarayı gördük. Şu güzel araziyi, şu koyunları.
Bak. Çoban da baltalı çoban ha. Bak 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 bak. Baltaya bak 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 bak.
Koyunlar sizin mi abi?
Heh.
Benim.
Maşallah. Bu arazi.
Değil.
Peki böyle nedir onun adı? Kiralıyor musunuz?
Yok yok, şimdi daha yani otla erişinceye kadar yaydırıyorlar. Ondan sonra kapanıyor.
Anladım.
Şimdi.
Şey gördük de biz de böyle bir şey niyetleniyoruz da. Hani görünce bir dedik soralım. Hatta nedir onun adı? Bir bakalım. Kadir abim Gönen'den.
Abi çobanla baş başa hoş geldiniz.
Yok, onu biliyorum ben onu.
He.
Ha?
Tanıyorum ben onu da.
Beni tanıyor mu lan? Kimim ben?
Bir sefer daha şey yapmıştın ya, çekmiştin çatırıkta.
Öyle mi? Ha, çobanla baş başa.
Ama şu manzara çok çok şahane.
İsim ne abi sizin isim ne?
Alakar.
Ne?
Alakar.
Ali AKAR.
O da lazım.
Ali abi hangi köydensin sen?
Kubaş'tan.
Kubaş. Ha Yörüklerden. Vay be Kubaş'tan. Kaç tane koyun var burada sende?
100'e yakın.
100'e yakın.
100 tane var, 100 tane var.
Eksik fazla yani.
Cinsi ne?
Memnun.
Merinos. Ya Ali abi çok güzel bir arazi ya. Güneşleniyorsun burada. Koyunlar güneşleniyor ha.
Evet.
Köpeğin de çok güzelmiş Ali abi.
Bizden başka merak edip de gelen oldu mu buraya?
Olmaz.
Şu da çok güzel.
Olmadı mı? Ya bir şey biz miyiz?
Görmemişler abi, burası saklı bir cennette ondan.
<laughs> Ha gör. Allah Allah.
Burası tam iki vadinin arasında. Arka taraf da öyle, burada aynı.
Ha. Ha. Evet. Ali abi bu köpek cinsi ne?
Tam ikisi.
Vallahi bu da kangal.
Kangala benziyor, kangala benziyor. Gözleri falan benziyor. Çok güzel.
Allah Allah.
Kayseri'de de var bizde de bunlardan.
Sen Kayseri mi?
Kayseri'li. Bir tane de bende var koyun.
Vallahi herkes seni böyle özeniyor ya böyle. Ne diyorsun? Yani böyle doğanın içerisinde her taraf orman.
Belki Ali abim bıkmıştır ama herkes de buna emreniyor.
Tamam mı? Ondan sonra ayakkabı bak Ali abiyi yakından inceliyor sevgili çoban bak. Burada ne var? Bu bir şey var burada. Ne bu?
Ekmek var.
Ekmektir ya.
Çıkar bakayım bunu çıkar.
Yok ya, adamın özeli
Vay.
Ali abi.
çıkartmıyor.
Çıkar göster ya.
Ya boş ver.
Allah Allah. <laughs> Ali abi.
Ali abi burasını satmazlar mı?
Bak Ali abi.
Hı?
Burayı satmazlar mı?
Satmazlar.
Ali abi bak çoban ayakkabısı değil mi bu?
Tabii lastik ayakkabın olacak.
Harika ya.
Yoksa hayvan bakamam.
Değil mi? Bakamaz mısın? Ha, bak seninki nasıl?
Tabii. Abi biz ne zaman koyunun içine girdik biz de onu giyiyoruz.
Kasabalı. Ali abi sence bu adam koyunculuk yapabilir mi abi?
Vallahi yapar ihtiyacı varsa.
İhtiyaçtan değil, zevkten yapacağız.
Zevkten.
Ya zevk için olmaz ya. İlle yani bir ekmek, tamam, bir ekmek yemen lazım yani.
Kardeş zaten hali hazır ekmek için yapacağız zaten.
Tabii şimdi.
Başka iş yapıyoruz, buna döneceğiz.
Tamam öyle olabilir yani. Yani
Var şu an hali hazırda 100 tane var bizde.
vardır canım da yani illa sonuçta da bir şey elde etmek zorundasın yani şimdi.
He. Kesinlikle, kesinlikle öyle hobisiniz olacak bir iş değil.
Değil.
Saya kuracağız. 100 taneyi biz 300 tane yapacağız. Hedefimiz o.
Olur ya.
Sizin buralarda kargış da olmuyor. Eski öyle o kadar çok kargış olmuyor.
Olmuyor.
Yani bir İç Anadolu'ya göre buralar kargış değil.
Yok yok değil.
Olsa da kalkar ya bir iki günde.
Şu arazi olmuş olsa işim görecek.
Ya bu arazinin 6-7 tane mirasçısı var zaten ya bunlar.
Vardır.
Paylaşıldı.
6-7 tane miras ne olacak ya? Köye yakın mı bura?
Ali abi yaş kaç? Yaş.
Yaş 53.
Ufaksın lan. Benden ufaksın lan.
Sakal tıraş olmamış da ondan.
Ondan mı?
Tabii sen her gün sakal tıraş olup çıkıyorsun evden.
<laughs>
<laughs>
Bak bileyim ya Alaşarlısın.
Ben hangi köyden biliyor musun ben hangi köyden? Alaşarlıyım. O biliyor lan.
Vay iyice tanın.
Kendi yerini falan gösterdin gördüm ya tavuklarını şey.
Aa, televizyonda mı gördün? Vay be.
Sen farkında değilsin, seni herkes tanıyor.
Ah, Allah Allah. Ulan Ali abi ya.
Abi seni herkes tanıyor.
Biz de Ali abiye kendimizi tanıtmaya çalışıyoruz ya.
Ali abi şuradan geçerken inan sen farkında değilsin, içindesin. Mükemmel ortam.
Gıdik.
Vallahi.
Yoldan çok güzel bir yer abi.
Köpeği nereden aldın?
Köpeğe çocuk getirdim ayaktan.
Çok çok güzel.
Oy maşallah ya.
Bilmem şu yukarıdaki nece ama
O da Kangala'da.
Evet sevgili izleyiciler.
şu daha en iyi inşallah bunu alıştırırsan var ya.
İşte gerçekten mükemmel bir manzara.
Gel gel gel.
Koyunları görüyorsunuz. Yani
Bak bu arkadaşımız da yol çekmiş yani ziraat mühendisi.
Dayı keçileri de çeksene ileride.
böyle bir şey olamaz ya. Ya Rabbim şöyle.
Şey mi? Gebeler belli.
Oy keçi de var. Sahnen keçisi de yapıyor bu çobanımız.
Ya bunlar soğuk
Evet.
falan da oldu.
Evet. Evet şu doğanın güzelliğine bakın gerçekten. Yani evet keçiler de var orada. Yani film gibi yani. Kayahan'ın bir dediği parçası var. Bir sözü var. Film gibi yani. Gerçekten film gibi yani işte. Evet çobanımız orada bakınız. Misafirlerimize konuşuyor. Misafirlerimize koyunculuk yapacakları arazi bakıyoruz. Burayı görünce dayanamadık. Ben de dayanamadım onlardan önce. Hemen gelelim dedik. Bu köpek de <laughs> maşallah. Süper ya.
Veriyor mu?
Veririz, silah veririz, karma veririz.
Hı.
Hı, ekstra takviye veriyorsun evde.
Her zaman veriyorsunuz mu?
Yok yok işte böyle bundan sonra verebiliriz.
Yaylım az olduğu zaman mı veriyorsun?
Buradan Mart'a kadar mesela.
Evet.
Aralıktan Mart'a kadar.
Ya bunlar kar olmadıktan sonra her zaman doyar da.
Evet.
Sabahleyin çıkacağım, başka işe gitmeyeceğim.
Tabii.
Biz başka işe gidiyoruz mesela.
Yağmurda karda.
Tarla ekmeğe gidiyoruz, oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz.
Hı, evde kalıyor mal.
Başka işe gidiyoruz.
Mal evde kalıyor. Mecbur orada yem veriyorsun.
Malı yok. Oradan takviye yapıyoruz.
Öteki türlü yani bir karda aç kalır. Geri kalan zaman aç kalmaz.
Bir de havalar ısındığı zaman mesela
Çok sıcakta problem oluyor mu? Gerçi
Olmuyor.
Ağustos, Temmuz
ağaçların altında yayılacak abi.
Yok gece şey yapıyor. Gece yiyor o zaman.
Ha, gündüz çıkartmıyorlar, gece çıkartıyorlar.
gece Temmuz'da Ağustos'ta mesela otlar azaldığı zaman ne oluyor?
O zaman yine tam doyuyor onlar. Hiç sıkıntı yok o zaman.
O zaman da ekin yerlerine gidiyorsunuz.
Mesela bu anızlarda doyuyor.
Anızlarda devam. Anladım.
Ali abi bir kişi kaç tane koyunla bir aileyi geçindirebilir?
Valla senin yemene bağlı ne bileyim ya.
Değil mi?
<laughs>
Yani 50 koyun bir aileyi geçindirir mi?
Ya geçindirir de şimdi tabii senin masraflarına göre sen
Doğru doğru. Bir adam 3500 lirayla da geçiniyor abi. 5000 lirayla da geçiniyor.
Tabii.
şimdi 20 milyonluk ayakkabı da var, 200 milyonluk ayakkabı da var.
Aynen. Ama normal bir aileye
<laughs> Çok rahat yeter yani yeter.
50 hayvan rahat yeter.
Çok rahat yeter.
Koyunlar ne zaman kuzuluyor senin?
Vallahi bunların hiç zamanı belli değil aga be. Her zaman doğruyla.
Karışık senin koç.
Öyle mi? Ha.
Bunlar ikinciye doğurdular.
Koçunu karışık kattığından Kadir Bey.
O çöp içinde galiba.
Şimdi nerede zaman?
Mernos mu? Ne? Mernos.
Koçunu dönem dönem çıkarıp dönem dönem atarsa toplulaştırma yapar o zaman. Şimdi maalesef koçları içinde sürekli karışık olduğundan bunun 12 ay kuzu yapar bununki.
Ha. Ha.
Evet evet.
Allah Allah. Daha mı iyi oluyor 12 ay kuzu öyle?
Düzensiz o da biraz. Pek iyi olacağını sanmıyorum.
Yok iyi olmaz.
Niye?
Ya
Sürekli koyundan kuzuyla uğraşırsın. Sürekli doğumundan uğraşırsın.
Olmaz.
bir verim
Ha.
Sürekli başında durursun.
elde edemezsin fazla.
Ve toplu satış yapamazsın.
Toplu satış yapamazsın.
Senede iki kere koç versen, 100 koyunun da 50-50 bölürsen 50'şer tane kuzu yaparsın.
Tabii.
Bir satmaya 50 tane kuzun olur elinde. Hem bir seferde bir ayda bitirirsin bütün işini.
Evet.
Sonra 2 ay boşta kalırsın.
Ya az olunca sağayamazsın, bakamazsın.
Hah.
Her konuda.
Ama 100 tane gayet de güzel bir aileyi çok rahat geçindirecek şekilde, peşinde koşturacak şekilde.
Bu hayvanlar bakar ya.
Şu hayvan çok rahatlıkla bak. Hepsi de gebe yani belli, karınları tok. Kaç tane keçin var abi?
14 tane var.
14 tane sahnen var. Sen onun sütü yetiyor.
Yok hepsi değil. 2 tane teke ya erkek.
2, 12 tane geçin var. 12 tane keçin eğer sağlam olsun 12 tane sütü yeter sana.
Biz sağmayayım ya bunları. Sağsam yani yeter artar tabii.
Ali abi sahnemleri niye kattın koyunların yanına?
Yetmez. Ne yapacağız?
Yani nasıl bakabiliyor musun?
Bir ekstrası var mı? Bir amacı var mı?
Yani nedir yani?
Yok bundan zararı yok bana be ya.
Koyunlarla beraber bakabiliyor musun?
Bakıyorum işte yaygın.
Yani böyle böyle bakıyorsun yani.
Bir zarar olmuyor diye yani.
Böyle bakıyorsun. Karşıdan bakıyorsun öyle mi? Yani hep kenarda duruyor ama onlar.
Ya keçinin
Keçi biraz koyunun yayıldığı yere yayılmıyor. Keçi biraz daha ağaçlık, çalılık yapraklara sarıyor.
Değil mi? Hani
Koyun
Evet.
keçi gibisin derler ya.
keçi daha temiz arıyor ya.
düz ovada yayılıyor.
Heh.
Keçi gidiyor çalıların uçlarını yiyor, ağaçların uçlarını yiyor.
Evet. Vay be. Ha, Ali abi. Film gibi yani değil mi burası?
Hı?
Gölgeye çıkak, burada soğuk.
<laughs> Vay şuraya bak ya.
He?
Güneşe çıkak, gölge soğuk.
Şey. <clears throat>
İyi güzel değil mi?
Şöyle abi şuraya güneş sırtımıza vur.
Oy oy. Şuraya bak ya.
Bu adamda ne hastalık olur ne bir şey ya.
Çocuk hastalı olanlar da var.
Ha?
Ha?
Bak onlar da biraz.
Ali abi ne yiyip içiyorsun akşamları sen ya?
Vallahi ne bulsak onu yiyoruz, hiç fark etmiyor.
Ha? Kuzu kulağı yiyor mu?
Ne denk olursa.
<laughs> Vay be.
Bundan 3 tane elinde olacak. Daha sen korkma koyundan.
Ya sana yakın Kayseri'ye, Sivas buradan alabilirsin.
Oğlum. Orada da var ya iyisi kötüsü. Ama böyle tipi güzel bak. Tipi görüyor musun? Daha inik bu. Güzel eğitirsen koyuna hiç gözün arkada kalmaz.
Yok iyi. İyi güzel.
Bak bütün her şey aynı.
Bak keçiler kavga yapıyor.
Boğdurma köpekleri, o zaman korkar kaçar.
Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi çobanla baş başa dağlarda devam ediyor. Ali abimiz de Balıkesir Manyas Kubaş Köyü yörüklerinden çobanımız. Değil mi abi? Ha?
Evet.
Burayı gördük, karşıdan yoldan geçiyorduk. Misafirlerimizden dayanamadık. Geldik çektik. Ali abinin iki tane köpeği var.
3.
Üç tane mi? Koyun kaç taneydi?
Koyun da yüzü geçik eksik.
Yüzü geçik koyun var. Keçi ne kadardı?
14.
14. 14 tane de sahnen keçisi var. Ve gördüğünüz gibi hayattan mutlu ve umutlu. Öyle misin abi?
Evet.
Mutlu ve umutlusun.
Evet, evet.
Var mı sıkıntın, derdin?
Yok Allah'a çok şükür bir şey.
Yok değil mi?
Ne?
Çok güzel. Evet. Bir çobanla baş başa da burada sonuna geldik. Başka bir çobanımızla çat kapı buluşmak üzere. Hoşça ve sağlıcakla kalın diyorum.
Keşif Arazi Ajansı sunar. Şehrin stresinden, kalabalığından kurtulmak, köyde, doğada, kırsalda daha sağlıklı ve huzurlu bir ortamda yaşamak isteyenler. Güney Marmara'da Gönen, Manyas, Balya, Yenice, Bandırma, Erdek, Biga ve Çan'da imar sınırları içinde köy evi, arsa, bağ ve bahçe arayanlar. Her türlü konuda yardımcı oluyoruz. Güvenli, garantili, doğru ticaretin adresi Keşif Arazi Ajansı. Kadir Demircan. Telefon 0536 606 27 30 0266 762 67 93. Altay Mahallesi, Şehit Mustafa Karakaş Caddesi, numara 39 Taksim B, Gönen Balıkesir.